Ekibinizle yarattığınız iletişim ortamının onların bağlılığına ve performansına doğrudan etki yarattığını biliyorsunuz değil mi? Örneğin sürekli aktiviteden aktiviteye atlayıp bir türlü odaklanamayan bir haliniz varsa ekibiniz de odaklanamayacak, sürekli gecikecek ve iş çıktılarında sorun yaşayacak. Yani aslında ekip yöneticisi olarak sorumluluğunuz düşündüğünüzden daha fazla olabilir. Bir diğer örnek de kendinizi aşırı beğendirme isteğiniz olabilir. Başkalarına empati gösterme gücünüzü abarttığınızda kendi görüşlerini seslendiremeyen, çatışmadan kaçınan, diğerlerinin dediğini sıklıkla kabul eden bir karaktere dönüşebilirsiniz. Böyle olduğunuzda kendi fikirlerinizi arkaya atan, geri besleme verirken aşırı çekingen davranan, gerektiğinde kendinizin ve ekibinizin çıkarlarını koruyamayan bir noktaya gelebilirsiniz. Bu da performansı ve iş çıktısını doğrudan olumsuz etkileyebilir. Peki ne yapabilirsiniz? Düşük riskli durumlarda beğenilmeme sonucunu kabul ederek doğru bildiğiniz senaryoyu savunmaya ne dersiniz? Hem böylece kendinize olan saygınız da yükselecek, ekibinizin size olan bakışı da olumlu olarak değişecek. Diğer bir önerim de dış dünyaya gösterdiğiniz yüksek empatinizi kendinize de göstermeniz. Böylece kendinizi biraz daha fazla dinleyebilecek ve daha dengeli bir tartışma davranışı geliştirebileceksiniz. Bu sorunu çözmek isterseniz görüşebiliriz. Pozitif Zeka programı memnun etme delisi sabotajcınız çok güçlüyse yardımcı olabilir. Görüşmek üzere.